Ben bugün çok güzel bir şey. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyorum. İlk önce tamam şimdi alayım. Teke gireyim. Çıkarım. Tek. Şimdi gidelim şöyle. Orada adam olduğunu biliyorum. Kim var? Tabii Nita, alırım seni. Kolay bebe. Tamam, aldım. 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 Kırdım.
Sadece bu tablet.
Kırdım, kırdım, kırdım. Çok kırdım abicim. Çok fazla kırdım. Ee, oo. İkişer tane atıyorum, kırıyorum. Bu sefer çok fazla kırıyorum. O ki karlı. Aldım. Aldım. Tamam. İçecek var. Burada pusayım bir. İçecek birisi alınca ben gel geleceğim. Direkt dalacağım ortaya. İçeceğe gelip birisi alsın. Abicim içeceğe gelip birisi alsın. İki tane içecek var. Şimdi iki tane içecek var.
Hepsini git iç.
Niye içeyim abicim? Tamam, şimdi kod gelecek. Ha. Abicim gördün değil mi?
Ha, seksen.
Geber. Hı. Allah kurtulun. Abicim bakın, dövdüler beni, dövdüler, yaralar çıktı. Uy, uh. Var.
Ne?
Bu. Geldi. Gelse alırdım ama gelmiyor. Bir gelse alırım, tamam. Orada durdu. Her şey. Şimdi alacağım. Şey, mermiler. Mermiler sıkıntı işte. Ha şimdi gel, şimdi geliyor. Abicim gel. Gelmedi.
Ne anne? Ne? Ne?
Geberttiler beni. Geberttiler. Ve beş. Ana. Büyük kutu. Büyük kutuya çok az kaldı. Hani ben robot işgali bir kere oynarım abicim. Ben robot işgali oynamadan bırakır mıyım? Bırakmam. Bırakır mıyım? Bırakmam. Koltuğa girelim. Koltuğa bir el atalım. Elmas kapmaca. Elmas kapmaca. Elmas kapmaca. Dokuz kişi öldürürüm ki. Bu ne? Sandy var. Bibi var. Ama ortadan hiçbir şey almayacağım. Sen al, sen al, siz alın. Sen. Tamam, bir kişi öldürdüm. Ne oldu?
Bir şey mi oldu?
Ne?
Bir şey mi oldu?
Niye şey yapıyorsun? Televizyon açıyorsun. Bir dakika video durdurayım. Duram, durdurmuyor. Allah. Kaç kaç. Ana ben aldım. Ben mi aldım? Onu da ben aldım. Tamam, dokuz kişi olmuştur ya.
Bunun kumandası nerede?
Tamam, bir kişi daha kestim. Birazcık daha bir, birazcık daha kişi keseceğim.
Ne keseceğim?
Adam keseceğim. Başka kim keseceğim? Arkadaşlar abim çok güzel bir soru sordu. Dedi ki gel, dedim ki hani keseceğim keseceğim. O da dedi ki kimi keseceğim? Seni keseceğim. Abicim gebeğini bu şarkı. Gebeğini şu şarkı. Gebeğini bu şarkı. Bu şarkı. Şu şarkı. Ama yedi kişi ne ara öldürürüm be? Nasıl öldürdüm la? Arkadaşlar şarkının adını söyleyeyim. Şarkının adı Coffin Dance.
Finlandiya mı?
Coffin Dance yazın çıkış yok. Coffin Kande.
Deren, bu Deren şey Y B C'nin açtığı şarkıyı açsana.
O bad boy bebeğim seni üzerim.
Ne üzerim. Hadi koy giderim. Üzerim.
Arkadaşlar oradaki şarkı çok güzel ya. Ama dis dis dis.
Da da koy giderim seni üzerim.
O, o dis yani kötü bir şarkı, kötü bir şey. Dis çünkü.
Çünkü çünkü
Ama bir sus ya. Şimdi kalkacağım, şimdi seni döveceğim. Dövmüyorum.
Kendimi sakin tutuyorum. Aldım. Ben mi kestim? Ay, sen niye kesiyorsun abicim? Sen kim kes dedi? Ben demem abicim. Ben demem. Ben izin vermem. Ben izin vermem. Ben izin vermem. Ben izin vermem. Hiç kimseyi kesemezsiniz. Oğlum kesmeyin. Kesmeyin ya. Bırakın bir. Abicim bir bırakın. Bir bırakın. Bir, o, valla hiç bırakmıyorlar. Ne koymuş adını? Kerro Ali Rıza.
<laughs>
Keko Ali, Ali Rıza. <laughs> Kerro dedim. Aa, oğlum beni öldürün. Beni öldürün. Beni öldürün. Hiç bırakma. Sen alırsa aldım. Ya abicim bir kişi atın. Bir kişi verin. Bir kişi vermiyorsunuz. Tamam biz verdik. Alayım. Tamam ben geldim. Şimdi sizi keseceğim. Edeceğiz. Abicim ya. Üf yo. Bu maçı kazanalım. Ama bir kişi kesmem lazım. Kesmeden olmaz. Kesin. Yok kesmedim.
Bitti.
Ama görev tamamlandı mı? Tamamlandı. Büyük kutu, büyük kutu. Büyük kutu, büyük kutu. Diziyorum. Diziyorum. Sakin. İnşallah büyük kutudan şöyle size göstereyim. Ne çıkmasını istiyorum biliyor musunuz? Bu. Çok güzel. O çıkarsa her zaman söz söylerim. Böyle birazcık şöyle.
Arkadaşlar bu arada kardeşim buna çok az kaldı. Bakın göstereyim size. Bakın.
Burada değil.
Bakın bak dur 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 dur.
Arkadaşlar benim bir tane hesabım var. Bu, bu benim hesabım. Adı Devran Pro. Benim de adım Devran yani. Bak şimdi bakın arkadaşlar. Bu kadar karakterim var değil mi? on dokuz karakter. Değil mi? Benim ben profesyonel diyeyim size söylüyorum. Göstereyim. İsterseniz size göstereyim. Burayı. Aa açtım şaşırdım.
Arkadaşlar bakın. Bakın kardeşim ne kadar az kaldı bonusa. Bakın. Bir burada bir de burada. Çok az kaldı.
Ya çok az. Birazcık az işte.
Bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar aksesuar.
Gene oraya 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 ağzında yukarıyı da alıyor.
Arkadaşlar size taktik gösteriyorum. Böyle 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 çocuğun böyle aksesuar çıkartma taktiği de böyle olabiliyor.
Ama arkadaşlar yani kardeşim de her şeyi uyduruyor. İnan.
Belki uydurmuyorum. Neden biliyor musun? Şimdi yavaş yavaş açacağım. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Hiç elleme. Hiç dokunma.
Çok çok fena zıplamaya başladı.
Evet çok zıplayınca mı karakter veriyor abicim? Bu ne? Herkes çok zıplayınca karakter veriyor diyor abicim. Tabletinde kırılmaz camını da aldık.
Kaç? İki deme iki verdi ya.
Üç verse olmuyor mu?
Üç verse karakter çıkıyor. Üç verdi sadece.
E tamam git.
Ana altıncı seviye lan. Başka abicim Nita seni yükseltmem. Kol seni yükseltmem. Öyle öyle geç geç. Alpirman seni yükseltmem. Seni yükseltmem. Başka ne yükseltsem Surge'ü yükseltirim abicim. Surge, Surge çok güzel. Bakın bakın buraya ne diyor? Bak Surge'nin birinci aşama yükseltmesi maçın sonuna kadar devam ediyor.
Ne hiçbir şey anlamadım.
Seni anlamanı zaten istemiyorum abi. İyi arkadaşlar, şu anda videoyu kapatıyorum ve bay bay. Sizin için
Bir de kanalımıza abone, olun.
abone olmayı sakın unutmayın.
Sakın unutmayın.
Ve oradaki zi- zili de sakın çalmayı unutmayın.
Ve
Zili zili böyle çalan yapın.
Evet, Ve, Ve,
ve, ve abone olun. ve like atın. ve bay bay.
Çıkmadık.